Kardeşlerim selamünaleyküm. Ee, şimdi biz F R olduk. Maalesef F R olduk. Çocuklar toplu keseriz falan dediler ama dakika yirmi sekiz oldu, hala daha son odadayız. Bundan sonra artık hep Glacier olacağım. Ee, zaten biliyorsunuz Glacier itemlarımızı yavaş yavaş alacağız. Muhtemelen bu J R kayıp bu arada. Çünkü maalesef e, üzücü ama ya kanka birini zor ya, yani mantıklı değil yaptığınız şey ma- yani neyse bir şey söylemeyelim, boş ver artık. Bu J R'yi zaten kaybettik gibi görünüyor. Dostlar biliyorsunuz birkaç item aldık. Ee, bu itemları mesela Agate'yi falan tekrar ikinciyi toplayacaktım ama aşırı derece arttırdılar. Gerçekten pazarcılar çok tehlikeli adamlar diyebiliriz. Neyse ama sıkıntı yok. Büyük problem değil. Agate'yi sonra yaparız diye düşünüyorum. Belki Ron set yaparız. Valla tam da ne yapacağımı bilmiyorum açıkça söylemek gerekirse. Heh, şöyle yere vurun, helal size. yirmi yedi ya, çok kötü. yirmi sekiz olsaydı bir umut vardı da yirmi yedide bir umut yok ya. Maalesef küp olsaydık daha iyiydi. Şimdi e, Agate'yi yaptık. Şu an hala flame falan oluyoruz ama bundan sonra bir daha flame olmayacağız muhtemelen. E, Void'e satacağım. Bir Agate daha patlatacağız. Şuraların zaten Shio'su var. Buraya bir tane e, Draki düşünüyorum. Şu aralar. Boş mu? Yani kanka öyle bir şeyin imkanı var mı? Hadi bakalım ne olacak. Meraklıyız. Yani bitirsek çok iyi olur ama çok zor gibi ya. Bence. beş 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 beş. Oo, öldürdük lan. Şöyle bir Nova. Yo, fena değil, fena değil. Tekledik. It's okay. Aa, arkamızda lan, arkamızdalar.
Oğlum. H P'leri giymenin zamanı geldi mi? Şuraya bir takıları giyelim abi. Yani neyse F R'leri takalım da diğer takıları giyelim. Okey. H P set de aynı şekilde viable'dır. Okeydir abi. on da A C tekrar. on da A C please abi. Eyvallah eyvallah. Roller de kalsa okey gibi ya sanki. Bilmiyorum, bakacağız. Itemları yavaş yavaş diziyoruz da gemleri falan satmak lazım. İyi, en azından e, pozitif vibe var. Herhangi bir ağlayan, sızlayan, toksik adamlar yok ki nefret ettim gerçekten. Mageyiz abi, iç içe kalmanız lazım. Şöyle bir. Şöyle iki. Şuna bir deniyoruz. Belki de dibimize geldiler abiler. Doterli, doterli kaç? Neredeler lan? Tuhaf adamlar. Ne yapıyorlar anlamadım ama. Tamam. Gayet iyiyiz. Gayet okeyiz. Ee, kazanıyoruz. <laughs> Sandıklara sahip çıkın abi. Kazanıyoruz. Ee, çift var mı mageler? Hazır abi. Bas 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 bas. Hadi lan. Çift meteor. Bir de Nova. Yanda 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 yanda. Şöyle abi. Birden. Şunu önce şunu önce. Bak malın duruşa bak abi. Şunu kes direkt. Direkt, direkt kes bitsin oyun. Tak. Şu önümüzdekiler. Oğlum ne yapıyor? Oğlum Jelibon benim. Nova bak sen. Çok iyi. Helalsiniz. Jelibon ayıp senin bu yaptığın ama kardeşim. Ayıp ediyorsun. İç içe beyler. Güzel güzel. İyiyiz iyiyiz iyiyiz. X X I. Bu sefer double F R ile vurayım. Eva. Çekme sakın. Oğlum çekme sakın, böyle bir şey yapma. Şunu şunu şunu. Parazit attı, parazit attı. O ölüyorum ölüyorum ölüyorum, yardım yardım. Lan yardım. O, o, beni kilitlediler, ne oluyor? <laughs> Az daha geberiyorduk vallahi. Geldim abi. Şöyle bir. Şöyle iki. Çiftlemedik mi? Çiftlemedik. Anla ki maybet. Hmm. Kanka Mono da ya. Mono da Mono da. Başka bir şey yok. Bu iş Mono da. Tamam neyse. Bizim varıyor nasıl bir şey? Kenpachi. Bugatti kalanında seksen üçe beş fena değil bizim varıyor. Sanırım iyi. Ama geliyorlar lavuklar. Oo, o neydi kanka? O neydi kanka? Kalk artık. Şunu bir teklere bitsin oyun ya. Hı? Nasıl olur? Şunu bir teklere bitsin oyun. Hadi helal lan size takım. Mage'yi teklemek lazım aslında da neyse.
Mage lazım. Mage'yi düşer ama Mage'i öldürmek lazım önce ya. Nasıl yapacağız? Heyecanlı ama böyle C R'ler iyidir. üçe beş. Kanka gene öldün sen ama siz nasıl ölüyorsunuz abi? Ben anlamıyorum ki sizi. Bizim bu ölüşler biraz illegal yani. Bu ölüşler ne? Yani bu ölüşler ne anlamıyorum vallahi sizi kardeşlerim. Bu ölmez ki, biz kime vuruyoruz? Şuna falan vuralım bari. Bir canlı ölmedi lavuk ya. Aha önümüze geçtiler vallahi helal olsun. Kes şunu. Kes. Kes lan. Ulan kes şunu ya. Helal. Priest'e. Empachi. Yaptın işini helal. Nice. Tamam yedi altı at bir daha. Tamam tamam güzel. Sakin abi. Piri ezik lan, piri ezik, piri ezik, piri ezik. Lan piri ezik, piriye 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 piriye. Kanka buraya gelseniz daha iyi değil mi? Helal helal. Aa şey öldü go. Hayda yedi yedi kes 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 tamam. Nasıl yapacağız? Öndekini tekleyin lan işte. Ha içinde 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 içinde. Ama kanka ya onu tekleyin artık ya. Ne yapacağız? Allah Allah. İyi değil bu. Mageleri yok lan hadi. Z'den. Hadi koçlarım hadi aslanlarım hadi. Kempaçı kaç oğlum hadi. Buraya aldık mı bitiririz. Buraya aldık mı bitiririz. Buraya aldık mı bitiririz. Hadi. Helal. iki. Tamam E S C aldılar. Güzel. Güzel güzel. Şu önde hemen teklesek ya lan. Hemen tekle lan şunu. Hemen tekle şunu lan. Öl. Ha şöyle bu kadar basit ya. Şimdi at Nova'yı. Tak. Tuk. Z'den. Bam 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 hadi. Hadi abi ver artık. Bir ver. Bir ver kralım be.
Bir ver kralım sana zahmetimsi. Helaliniz var takım. Helal helal. Tamam güzel. Sakin abi sakin. Tamam. Aynı şekil. Sakinliği koruyalım. Dur bakalım ne olacak şimdi. Hata mı yapsınlar diyorsun? Şu çocuğu mu? Oğlum. Hah, çok güzel. Çok güzel kanka. En önde dur kanka. Süper. Bir oğlum bir, bir, bir at artık Kadir'la. Görünmüyor mu bir acaba? Allah Allah. Helal helal helal. Ha çekti lan. Tamam yürü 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 yürü. Yapacı dikkat. Aha vallahi öldü. Dipten Z'den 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 Z'den. Aa bir verdi bir verdi bir verdi bir verdi. Nice. Buna da devam devam devam. Z'den hepsini gebert hepsini gebert hepsini gebert. Helal. Helal oğlum takım. Vur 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 vur. Helal oğlum takım. Bravo. Elinize sağlık beyler. Kralsınız. Oh oh oh. on. Aha, gel lan buraya. Neyse. Neyse. Güzel bir J R win'i oldu. E, muhabbetimize kaldığımız yerden devam edelim abi. Şimdi şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var. Agate Earring'i yaptık doğru. Shio'ları okeyledik doğru. Şimdi bir tane daha Agate Earring düşünüyordum. Lakin e, serverda çok pahalı şekilde satıyorlar. E, biz biliyorsunuz elli ikiden, elli beşten, altmıştan topladık. Bir, hatta altmıştan birkaç tane topladık yani öyle söyleyeyim. Geri kalanını güzel fiyatlardan topladık. E, bu Agate'yi uçurdular. Pazarcılar maalesef e, zaman bırakmadan, nefes aldırmadan hemen Agate'nin fiyatını arttırdılar. Lakin, lakin şöyle bir şey var. E, burada üstümüzü ron set yapma şeyi oluştu, açısı oluştu. Niye? Çünkü şöyle düşünüyorum abi. Şunları double Shio, double Agate iki, Ron set. Burası olursa Christmas çok güzel olur. E, Libol. Bunun yanı sıra Skeleton Belt de e, gene tak çıkar yaparız. Okeydir. Bu şekilde bir kombinasyon düşünüyorum. Elle Glacier Erenion çok güzel gider. Çünkü H P bonusu var üstünde. Lakin herkes Glacier Erenion'a çöp diyor. Ben e, damage'lerini hesapladım. Bir tane kardeşimiz var. Mage algoritma hesabı yapan killerinin. Neredeyse yakın yirmi damage falan oynuyor ama millet şeyi söylüyor. E, Glacier Erenion'un çöp olduğunu söylüyor. Bence değil. Ama satarken sıkıntı yaşayabiliriz bundan dolayı. Biliyorsunuz e, bazı hurafeler var bu oyunda maalesef. Mesela M P'nin P K'da işe yaramadığı tarzda, işte yakmalık item, işte mage, erkek mage daha yavaş vurur tarzında e, hurafeler var maalesef bu oyunda. Bundan dolayı, ama bu oyunda güzel yapan şeyler bunlar bu arada. Hani annelerimizin e, işte nazar, işte kurşun, işte fal muhabbetleri var ya, onlar gibi. Bunlar bizi biz yapan şeyler. O yüzden problem değil ama bence Erenion, Glacier Erenion iyi gider. Bakalım belki artı altı alır.
Quest'e kadar en azından en az, en minimal zararla gidebilecek şekilde e, bir build yaparız. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi bunlar olunca tank olacağız. Çok güzel fight içerisinde millete vururuz yani. O da çok tatlı olacak. Belki, belki bir şey bile yapabiliriz. E V farmı tarzında bir e, belli olmaz. Yani çünkü çok K S M S olursa ben sevmiyorum. Bırakırım, ne yapıyorsa yapsın. Ben sadece diğer şeyleri yaparım ama K S olmazsa E V farmı da yapılabilir. Son olarak birkaç gündür çok fazla işte J R'dir. Hatta J R, dün J R'ye giremedim hiç. Diğer şeylere girmiyorum. Biraz kafa dinledim açıkçası. Ramazan'dan dolayı sağa sola gidiyoruz biliyorsunuz. Misafirliklere gidiyoruz. Bundan dolayı hani bu ay tam böyle full fokus değildi. Ee, geçen ay fena değildi ama bu ay maalesef iyi değildi. Çok beğenmedim ama fena da olmayan bir gem sayısı gördüm kontrol ettiğim zaman. Bakalım devamında ne olacak, ben de merak ediyorum.